İşte robotlar işimizi elimizden mi alacak gibi değil de hakikaten bu dünya nereye gidiyor onu da takip etmelerini tavsiye ederim.
Evet, borsayı takip ettikleri gibi.
<laughs> Borsadan daha ciddi takip edilmeli.
Logo Yazılım Dijital Kobi Akademisi'nde bugün yeni bir konumuz var. Ekonomi konuşacağız, şirket ekonomisi konuşacağız. Hande Demirel bizle birlikte. Hande Hanım bir ekonomi yazarı, kitapları da var. Şirketlerin nasıl sürdürülebilirlik konusunda çalışabileceği ya da şirketlerin ekonomisiyle ilgili kitapları da var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davet ettiğiniz için.
Hem dünyada ekonomik sistemler çok tartışılıyor, hem Türkiye'nin içerisinde bulunduğu ekonomik konjonktür çok tartışılıyor ve şirketler de bu karmaşık dönemde işte kapitalist sistemin sorgulandığı, dolarizasyon ya da dolardan çıkalım mı ticarette gibi konuların çok gündemde olduğu, pandemi sonrası borsalar çok yükseldi, Amerikan borsası pandemi döneminde daha doğrusu. Özellikle teknoloji şirketlerinin de birlikte etkisiyle düşmesi var. Dünya genelinde ekonomik sistemlerin tartışıldığı, ticaret yollarının tartışıldığı, global ısınmadan dolayı enerji sistemlerinin tartışıldığı, Rusya-Ukrayna savaşının devreye girmesiyle birlikte doğal gaz, Avrupa'nın ısınması konularının tartışıldığı, Amerika'nın kaya gazı ve kayadan elde ettiği gazla birlikte petrol konusunda önemli bir oyuncu haline gelmesi ve buradaki işte Orta Doğu, OPEC ve diğer konulardaki itiş kakış, karmaşık bir dönemde şirketler büyümeye çalışıyorlar, ticaret yapmaya çalışıyorlar. Sizin de bu konularda 3 ana başlıkta incelediğiniz bir yaklaşım var. Nakit akışı ve nakit yönetimi ve finansal yönetim tarafı var. Teknoloji tarafı var. İnsan kaynağı yönetimi tarafı var. Biraz bunlardan başlayalım. Hangisinden başlamak isterseniz öncelikle.
Peki ben de şöyle bir toparlayayım. Siz uzun bir liste saydınız. Ben o listeyi daha da uzatabilirim.
Tamam, çok güzel.
Rusya-Ukrayna savaşından Amerika'nın Asya Pasifik'te yapmaya çalıştıklarına kadar pandemi sonrası bozulan ve değişen tedarik zincirleri vesaire.
Tabii o tarafta var, evet.
Müthiş belirsizliklerin olduğu bir dünyada yaşıyoruz bir kere biz. Para politikaları, enflasyon vesaire gibi başlıklarımız var, dolardaki yönsüzlük vesaire ama dünya da çok farklı bir yöne gidiyor ve bu yeni değil. Çok uzun zamandır aslında biz farklı bir yöne gidiyoruz. Fakat son yıllarda yaşanan olaylar çok travmatik olaylardı. Mesela pandemi. Yani dünyada en son 100 yıllar önce görülmüş bir şeyi çok daha beterini biz yeni dönemde yaşadık. Artık yani bugünden yarına plan yaptığı, kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli plan yaptığın, yılda bir kere bütçe yapıp devam ettiğin bir dünya yok. Buna da biz aslında aşinayız, aşina olduk. Dünya büyük bir devinim içerisinde, büyük belirsizlikler var. Geçmişte de vardı, yarın da olacak. Mesele belirsizlikleri yönetmekte. Bazı dönem daha kolay olabiliyor bunlar, bazı dönem çok zor olabiliyor. Bu dönem zor bir dönem ama belli başlı unsurlar var. Her dönem bazısı Geçerliliğini koruyor, bazısı yenileniyor. Bunları yaptığınız noktada aslında diğer belirsizlikleri yönetmek konusunda sıkıntı çekenlerden daha iyisini yapabilirsiniz. Birinci konu finansman, finansmanı yönetmek, finansı yönetmek meselesinden bahsediyoruz. Her şirketin küçük, büyük, orta, her şirketin finansmana ihtiyacı var. Yani iş demek para demek. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Her şeyin bir bedeli var, her şeyin bir maliyeti var. Hiçbir şey maliyetsiz değil. Ama benim burada özellikle altını çizdiğim nokta ve işte yıllar içerisinde iyi şirketlerle, ideal şirketlerle ve onların yöneticileriyle yaptığım röportajlar sonrasında gördüğüm şu ki, iyi yönetirseniz eğer parayı, teknolojiyi, insan kaynağınızı, markalarınızı, o zaman maliyetleri de düşürüyorsunuz. Finansman da böyle bir şey. Hep konuşuluyor finansal okuryazarlığımızı geliştirelim diye bireyler olarak bizim. Şirketler için de aynısı geçerli, finansal okuryazarlık geçerli. Çünkü finansal okuryazarlığınızın genişliği kadar imkanlar var. Onlardan yararlanabilmek adına bahsediyorum. Mesela bankalardan kredi kullanıyorsunuz ama tek finansman kaynağı bankalar değil. Pek çok farklı seçenekler var. Neye ihtiyacınız olduğunu tespit edip aynen doğru bir iş planı yaptığınızda, mesela işte A pazarından B pazarına yatırımdan bahsediyoruz.
Doğru anlamak, doğru tanımlamak.
Başka ülkelere yatırım yapacaksınız. Belki bir şirket satın alacaksınız. Belki halka arz edileceksiniz. Belki işte belki şirketi satacaksınız.
Satacaksınız şirketinizi.
Bunlar için çok farklı finansman türleri var. Maliyetleri de düşürmek için, bu farklı finansman türlerine de ulaşmak için bir kere finansal okuryazarlığınızı geliştireceksiniz. Pek çok üniversitenin finansal okuryazarlıkla ilgili eğitimleri var. Aynı zamanda özellikle finansçı olmayanlar için finans başlığı altında daha teknik konularında finansını değerlendiren içerikler, eğitimler var.
Eğitimleri var, evet.
Diğer yandan sadece gündemi takip etseniz bile, bir ekonomi kanalını izleseniz bile finansal okuryazarlığınız bolca gelişebilir.
Hande Hanım, şunu sormak istiyorum. Şimdi bizim uluslararası ya da daha kurumsal diyelim holdinglerde eğitimler falan olabiliyor.
Hı hı.
Ama KOBİ'lerde bazen patron seviyesinde kişiye yatırım ya da çalışana yatırım, kim gelecek nesilde bu işi devam ettirecek ya da kim şirketin yıldızını çok tespit etmekleri için, çünkü bir insan kaynakları yaklaşımları da çok fazla olmayabiliyor bazen. Bu konu biraz ötelenebiliyor. Bununla ilgili tavsiyeniz olur mu?
Tabii ki yani sonuçta insan kaynağına yatırım, şirkete yatırım, geleceğe yatırım demek bir kere bu bir. İkincisi,
Yani sürdürülebilirlik sizin kavramınızda esasında.
evet, yani ben özellikle onun üzerine gidiyorum. Çünkü şirketlerin tıpkı borsa gibi, mesela borsada işte son yıllarda 4,5 milyona çıktı yatırımcı sayısı. Bunların çoğu halka arz yatırımcısı. Çok fazla halka arz var. Halka arz da bir finansman kaynağıdır zira.
Tabii ki.
Bundan yararlanan şirketler var ve bunun böyle kısa dönemli yarattığı kardan yararlanmak isteyen yatırımcı da var. Oysa ki borsa demek şirketlere yatırım yapmak demektir.
Tabii.
Uzun soluklu, karlı büyüyen şirketlere yatırım yapmak.
Temettü ödeyen şirketler.
Temettü ödeyen şirketler olabilir. Yani şirkete yatırım yapmak anlamına gelir. Dolayısıyla şirketlerin de kendilerine yatırım yapması gerekiyor. İnsan kaynağına yatırım da öyle. En tepe yöneticiden başlayarak çalışanlarınızın finansal okuryazarlığını geliştirebilirsiniz. Ama bundan da öte şunu söylemek lazım. Bütün konuşacağımız konular için geçerli bu. İşi bilenle yapmaktan bahsediyoruz.
Aynen.
Yani her şeyi bilemeyebilirsiniz. Her konuda uzman olamayabilirsiniz. Tabii ki entelektüel olarak bilgi sahibi olmanız önemlidir ama profesyoneller var. Profesyonelden destek alabilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şimdi finansmandan bahsediyoruz, işte nakit akış yönetiminden bahsediyoruz. İyi bir nakit akış yönetimi yapmak maliyetleri düşüren en önemli konulardan bir tanesi şirketlerde.
Yani şirketler zarar etmekten değil, nakit akıştan batar zaten battığı zaman.
Çoğunlukla öyle oluyor. Çoğunlukla öyle oluyor maalesef. Onun da yapmanın aslında yolu çok basit, şeffaf. Ondan sonra düzenli revize edilmiş, alacağının vereceğinin belli olduğu, vadelerin düzgün ayarlandığı bir yapıdan bahsediyoruz. Bunu hani doğru düzgün bir finans yöneticisi zaten yapıyordur bir şirketle ya da daha küçük ölçekliyseniz, iyi bir muhasebeciyle çalışıyorsanız o da size yapıyordur.
Bunun için bir altyapı da lazım tabii. Yani bu artık sizin size'ınız büyüdükçe altyapıyı ve teknolojiyi doğru kurgulamazsanız, doğru raporları çekmezseniz ya da sisteme birisi manuel giriş yapıyorsa ve bunu yanlış girdiyse tahsilat sürelerini, siz 30 günde tahsilat yapacağınızı düşünüp o tahsilat gerçekte 90 ya da 120 günde oluyorsa ve planınızı siz 30-60 güne göre yaptıysanız orada bir nakit akışı sıkıntısı beklemediğiniz bir anda yaşayabilirsiniz yani.
Kesinlikle maalesef yani bunlar böyle hiç olmaması gereken şeyler ama o kadar çok örnek var ki bunların yaşandığı, gerçekten çok üzüntü verici. Şöyle düşünüyorum, teknoloji böyle hızlı sürekli değişen bir tren gibi. Ona ne zaman nerede atladığınız son derece önemli. Bir taraftan böyle çok zor gibi görünüyor. A'dan Z'ye her şeyi planlamam gerekir. Birdenbire sihirli değnekle bunu yaptığım zaman da ben işte ileri teknolojiye sahip bir şirket olurum diye inançlar var. Böyle bir şey yok. Hiçbir zaman olmadı. Bugün hiç daha yok. Çünkü çok farklı şekillerde gelişiyor. Yani böyle düz çizgide gelişmiyor. Endüstri 4.0 var, akıllı fabrikalardan bahsediyoruz. İşte kurumsal yazılımlar var, işinizi daha hızlı yönetmenizi imkan sağlayan, orası bambaşka gelişiyor. İşte yapay zekası var, ondan sonra metaverse'ü var, şusu var, busu var. Birçok açıdan gelişme var. Şimdi siz ne ihtiyaç duyuyorsunuz? Bir kere A'dan Z'ye bir e-dönüşüm planınız olabilir ama bunu bir kere de A'dan Z'ye gerçekleştiremezsiniz. Böyle bir şey yok ama proje bazlı pilot uygulamalarla özellikle ihtiyacın en çok olduğu alanlarda teknolojiye yatırım yapıp kendinizi oradan geliştirebilirsiniz. Bir de en iyi teknolojiyi parasını verip satın almak hiçbir anlam ifade etmiyor.
Yeterli değil. Evet. Evet.
Yani onu nasıl kullanacağınızı, işinize nasıl yarar halde kullanacağınızı, önce tabii ihtiyacınız olanı almış olmanızı aldığınızı varsayıyorum. Nasıl işinizi onunla geliştireceğinizi bilmedikten sonra en pahalı teknolojiyi satın almış olmanız ya da piyasada en pahalıya satan firmadan almış olmanız hiçbir şey ifade etmiyor.
Esas da teknoloji bir çözüm değil, bir araç.
Evet.
Sizin önce problemi tanımlıyor olmanız lazım. Probleme göre çözümü tanımlıyor olmanız lazım. Çözüme göre de aracı tanımlıyor olmanız lazım. Teknoloji okulu yazarlığı da çok önemli gibi geliyor bana.
TEPAV'ın bir araştırması vardı. Dijitalleşme De işte KOBİ'ler için e-karne yapmışlar ve yani o kadar dramatik sonuçlar var ki inanamazsınız. Teknolojiyi sadece bir mail adresine sahip olmak, bir web sitesi yapmak, işte sosyal medyadan paylaşım yapmak olarak anlayan milyonlarca KOBİ'miz, milyonlarca şirketimiz var. Şunu da altını çizelim. Şimdi Türkiye'de deniyor ki şirketlerin %90'ı KOBİ'lerden oluşuyor. Totalde son rakamlar işte 3 milyon kadar KOBİ olduğunu söylüyor ama bu rakamın içerisinden, bunun içerisinde böyle şahıs şirketleri, küçük esnaf vesaire vesaire de var.
Çıkartmak lazım onları, evet.
Ama şöyle bir kabaca 500 bin kadar şirketimiz var. Ve bu 500 bin kadar şirket bayağı yani işte iyi cirolar yapan, aynen diyebiliriz.
10 milyonla 50 milyon dolar arası ciro diyebiliriz yani.
300-500 çalışanı olan bayağı ciddi ekonomiye katma değer sağlayan, katkı sağlayan şirketler ve inanın bunların bile dijitalleşme yolculuğunda çok daha başlarda olduğunu görüyoruz.
Katkı sağlayan.
İşte o araştırmada aklımda kalan %20 gibi bir oran, yani sadece gerçek anlamda işlerinin ihtiyaç duyduğu teknolojiye yatırım yapanlar. Yani teknolojiye entelektüel olarak da yatırım yapmak gerekiyor. Bu da çok önemli bir başlık. Birinden diğeri değil. Yani nedir bu teknoloji? Ne işime yarıyor? Nasıl kullanacağım? Daha da iyisi benim bu işimi daha hızlı yapmam lazım. Benim bu işimi daha doğru yapmam lazım.
Daha doğru yapmam.
Çünkü pazardaki rakiplerim böyle yapıyor. Ben de böyle yapmam lazım. Peki bunu nasıl yapabilirim?
Pazar deyince de sadece Türkiye pazarı değil. Sen globalleşmeye ve büyümeye çalışıyorsan yurt dışındakiler çok daha farklı yapıyorlar.
Aynen, tabii ki. Kesinlikle, hele ki eskiden hani Türkiye'nin coğrafi konumu falan böyle güzel avantajlardan bahsederdik. Çin devriminden sonra öyle diyorum ben. Bambaşka bir çehre var artık. Yani bundan 10 yıl önceki gibi kesinlikle değil. Ve ondan sonra bütün oyunun kuralı değişti. Şimdi bu yeni dünyada, yeni düzende zaten teknolojiye yatırım yapmadan, işte finansmanını sağlayamadan, iyi finansal konuları yönetmeden ve tabii bütün bunların çatısı iyi bir yönetimle şirketini yönetmeden hiçbir yere gidemezsin. İstersen biraz yönetim kısmına da bakalım burada.
Tabii strateji, bence biraz strateji konuşalım. Çünkü bizde hep böyle bir eğitimlerde falan da vardır bu. Yönetim takımlarını toplarsınız. Hiç değişmeyen tek bir faktör var. Türkiye'deki özellikle eğitimlerde, yurt dışına gittiğimizde daha farklı. Şimdi size bir vaka çalışması verirler. Gruplara ayırırlar. İşte genel müdür yardımcıları, direktörler, müdürler, uzmanlar, sorumlular falan. Hangi grup olursa olsun. İlk başta bize o grup bir araya geldiği an problemi konuşmaz, sorunun sebebini konuşmaz. Hemen çözüm konuşulmaya başlar. Analiz, tespit, strateji yoktur. Direkt çözüme gidilir. Yani süreç diye bir şey yoktur. Yani hep sonuç vardır. Bunu da değiştiren çok az şirket görebildim ben yani. O yüzden bence o dediğiniz nokta çok önemli. Yani çatı ve çatısındaki yönetimsel yaklaşım konusu ve sonuç odaklılıktan çıkıp süreç odaklı olmak.
O süreçlerin de önceden tasarlanmış olması gerekiyor. Bence en önemli hatayı da biz burada yapıyoruz. Türk şirketleri, Türk insanları gibi tabiri yerindeyse kervan yolda düzülür diye bir anlayışla hareket ediyor.
Düzülür.
Yani biz bir yere gitmek istiyoruz. Biz atıyorum Artık global şirket olmak istiyoruz. Yani biz artık dünyaya da mal satmak istiyoruz ya da hizmet sunmak istiyoruz. Hedef bu. Peki bunu nasıl yapacaksın? Bir pazar analizi yaptın mı? Bir ürün analizi yaptın mı? Eksiklerin neler? Artıların neler? Eksilerin neler?
SWOT yani esasında bak.
SWOT'unu yaptın mı? Aşamalarını belirledin mi? Önce birdenbire bugün yatıp yarın uyanıp öyle olmuyorsun değil mi?
Buradan oraya gitmeyeceksin yani. Evet.
Bütün bu süreçleri belirlemiş olman lazım. Yani en basitinden iş planın var mı? Stratejin var mı? Bütün bunların ilacı kurumsallaşma arkadaşlar.
Ben bazen buna profesyonelleşme diyorum. Çünkü kurumsallaşma deyince bir ürküyorlar yani. Biz kocaman mı olacağız falan. Ama profesyonelleşme yani. Yani bir şeyi daha uzmanlaştırarak yapmak yani.
Evet, öyle denebilir. Yani böyle kurumsallaşmayı genelde büyük ölçekli şirketleri referans ederek yani söylemek lazım.
Ha evet, holding mi olacağım falan. Evet. Evet.
Türkiye'de de dünyada da kurumsallaşmamış holdingler de var. İdeal Şirket Yolculuğu diye bir kitap yazdım. Ben buna ideal şirket diyorum mesela. Bu ideal şirket olarak tanımlıyorum bunu. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek yok. 18. yüzyılda yönetim anlayışı ilk sanayi devrimiyle başlamış. Orada bir takım kurallar konulmuş. Sonrasında modern yönetim anlayışı gelişmiş. Bugün geldiğimiz noktada hepsinden de öte şirketlerin sadece bir hani o kurumsal yapı değil, bayağı yaşayan organizmalar olduğu, sosyal, toplumsal, insani konulara, ihtiyaçlara da hatta çevreye, dünyaya entegre yapılar olduğunu görüyoruz. Yani dolayısıyla iş öyle çok basit bir iş değil, komplike bir iş. Yani mesela kurumsallaşmanın içerisinde işte biz Türkiye'de aile şirketlerinden bahsediyoruz değil mi? Neden? Çünkü Türkiye'deki şirketlerin önemli bir bölümü aile şirketleri. Şimdi girişimcilik diyoruz ama girişimcilere de baktığında onların da içerisinde öyle bir ister istemez yapı var vesaire. Ama işte bunun dinamiklerinden bahsediyoruz. Liderlikten bahsediyoruz. Stratejiden bahsediyoruz, pazarlamadan bahsediyoruz, markalaşmadan bahsediyoruz. Birçok insan kaynaklarından bahsediyoruz. Birçok dinamiği var. Hepsinin de ayrı ayrı uzmanlığı var. Sistemden bahsetmemiz gerekiyor aslında. O sistemin çarklarının hakikaten liyakatle, profesyonellerce yönetildiği, kişiye bağlı olmaksızın işin yapıldığı ve iyilerce yapıldığı bir yapıdan bahsediyoruz. Kurumsallaşma dediğimiz şey bu.
Esasında bunu yapmadığınız zaman şöyle oluyor. Bazen yapmıyorlar bunu ve sonuca ulaşıyorlar. O sonuca giderken belki 2 milyon dolar harcıyor. Ama bunu yapsa belki 500 bin dolarla o sonuca gidecek. Sonucu almak yeterli değil. Onu hangi maliyetle ve ne kadar zamanla aldığınızı ölçebilmek ve bunun aksini yapsaydınız ya da daha farklısını yapsaydınız ne elde edeceğinizi ölçebilmek de önemli.
Evet, yani yine bence kısa vadeli bakış açısının sonucu bunlar. Yani daha uzun vadeli bakabilmek lazım. Kolay değil, hele ki Türkiye gibi ülkelerde hiç kolay değil. Ama bu alışkanlığı edinmemiz gerekiyor. Aksi halde yani ben hep sürdürülebilirlikten, yani kalıcılığı olan şirketlerden yanayım. Mesela dünyada kurumsal hafıza diye bir şeyden bahsedilir. Yani o hafızanın da gelişebilmesi için öyle bir zamana ihtiyaç var.
İhtiyaç var.
Dolayısıyla kısa vadeli değil, uzun vadeli düşünmek, böyle ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye kendi kendimizi sürekli telkin etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hande Hanım, çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler. Son bir not müsaade ederseniz bir cümle ekleyeyim.
Tabii, tabii ki buyurun. Tabii, tabii.
Finansman önemli, yönetim önemli, teknolojiyi kullanmak önemli ama bir bu kadar da dünyanın nereye gittiğini lütfen takip edin.
Evet.
Dünyada çok önemli gelişmeler oluyor. Artık yeşil dönüşümden bahsediyoruz. Endüstri 4.0'ı bugün yaptılar. Üzerine toplum 5.0'ı konuşuyoruz. Yapay zekadan, robotlardan konuşuyoruz.
Evet.
Ama popüler söylemlerin dışında işte robotlar işimizi elimizden mi alacak gibi değil de hakikaten bu dünya, bu iş, bu ortam nereye gidiyor onu da takip etmelerini tavsiye ederim.
Evet. Borsayı takip ettikleri gibi.
<laughs> Borsadan daha ciddi takip edilmeli.
<laughs> Çok teşekkürler tekrar.
<laughs> Ben teşekkür ederim.